Herkese merhabalar, ben Gökçe Çalışan, uzmancoin ekranlarında beraberiz. Dün saat 10'da Fed tarafından yapılan açıklamalar sonrasında piyasaların bunu güvercin algılamasıyla kripto paralar ve hisse senedi tarafında riskli varlıklarda yükseliş gördük. Yalnız bu yükselişlerde ayrışan bazı kripto paralar da oldu. Çünkü dün Meta'nın bilançosu açıklandı ve beklenenden iyi geldi. Ve bunun etkisiyle de Metaverse coinlerinde biraz ayrışma gördük ve bundan sonra nasıl bir yol haritası olacak biraz ondan bahsedeceğiz. İsterseniz hemen ekranımı paylaşayım. Burada da gördüğünüz üzere dün Meta'nın açıklanan bilançosuyla ani bir şekilde %20'lik bir artış yaşandı hisse senedi fiyatlarında. Ve bununla beraber dün özelinde son 24 saate baktığımızda Bitcoin'de %2,5'larda bir yükseliş olsa da Metaverse coinlerinde genel olarak Meta'nın etkisiyle %8, %9'larda ortalamada bir yükseliş gördük. Burada da göreceğiniz üzere Meta'da %9'a yakın bir yükseliş var. Axie Infinity keza öyle, Sandbox'ta da benzeri. Bu şekilde aşağı doğru indiğinizde gördüğünüz şey genel olarak Bitcoin'den çok daha iyi bir fiyatlamaya sahip oldukları. Facebook'un açıklanan bilançosuna baktığınızda aslında %4 daha büyük bir kullanıcı kitlesine sahip şu anda. Bu da 3.7 milyar insanın kullanıcı verilerine sahip bir şirket olduğu anlamına geliyor. Biraz korkutucu Meta'nın bu şekilde büyük oluyor olması ama diğer bir taraftan da Metaverse coinlerini de yukarıya taşıdı. Ek olarak da kullanıcı başına düşen gelirinin de beklenenin ötesinde gelmesi de buraya kadar taşımış oldu. Snap beklentileri vardı Snapchat'in. Onun düşük olması Meta tarafında da benzeri bir beklenti sağlamışken bunun ötesinde gelmesi güzel yükselişlere sebep oldu. Genel olarak baktığınızda, ilk aya baktığınızda özellikle zaten Metaverse coinleri Bitcoin'den çok daha iyi bir fiyatlamaya sahipti. Bitcoin'de %40'lık bir artış gördük ilk ay özelinde. Ancak şöyle aşağı inip baktığımda Gala'da %220, Mana'da %145 ve diğer kripto paralarda da Metaverse tarafında ciddi yükselişler görmüş olduk. Decentraland'in biraz daha farklı bir haber akışı vardı. Çünkü bu ay içerisinde önemli güncellemeler de geçirdiler. Bununla beraber de fiyatlarda ciddi artış oldu ama Metaverse tarafı biraz daha spekülatif kalıyor. Aslında hayatımızda bulunan şeyleri bize tekrar Metaverse diye sattıklarını söyleyebiliriz son dönemde. Evet, bunu blok zincir üzerine taşıyıp yeni bir sektörmüşçesine biraz algı yaratıldığı bir süreç yaşadık ve zaten Facebook'un kendisini Meta olarak tekrar markalaştırılması sonrasında da Metaverse coinlerinin trend olduğu bir dönem yaşamıştık. Şimdi Decentraland'e özellikle baktığımızda burada ağ üzerindeki kullanıcı sayılarında bir artış yok. Aslında öncesi neyse şimdisi de o gibi görünüyor. Ama buna rağmen biraz daha spekülatif tarafta kaldığı için yükselişler gördük. Yalnız evet, Meta'nın fiyatının artmasıyla Metaverse projeleri yükselmiş olsa da burada önemli bir nokta var. Çünkü Meta'nın Metaverse ayağında ciddi kayıplar var. 13.7 milyar dolarlık bir zarar yazdı. Son çeyrekte de 4 milyar doların üzerinde bir zararı var bu taraftaki şirket ayağının. Ama buna rağmen bu şirketin de adı Reality Labs ve buna rağmen yapılan açıklama Mark tarafından bu taraftaki planlarının devam edeceği yönünde. Zaten aranızda kullananlar da vardır. Quest'in de, Quest Pro'nun da bu VR gözlüğünde yeni bir versiyonu da geliyor bu yıl içerisinde. Ek olarak sadece bununla da sınırlı değil. Meta bu taraftaki yatırımlarına da devam edecek ve bununla da ilgili kazanmış olduğu bir mahkeme süreci de var. Metaverse tarafındaki firmaları satın alabileceğine dair, bu da gördüğünüz üzere 20 saat öncesine ait bir haber. Bununla beraber de Metaverse tarafındaki canlılık devam ediyor. Tabii bu ek olarak bahsedilmesi gereken diğer büyük şirketlerin bu tarafta neler yaptığı, Apple'la da ilgili artırılmış gerçeklik gözlüğü de çıkaracağına dair bir haber çıkmıştı. Bu da Ocak ayının sonuna doğru. Bununla beraber de Metaverse tarafı yükselmişti. Ve şu anda çıkan haberlere de baktığınız zaman Metaverse tarafındaki endüstrinin, buradaki sektörün ciddi anlamda büyümesi bekleniyor önümüzdeki süreçte. Ve aynı zamanda AI tarafındaki gelişmeler çok kritik ve şu anda da çok fazla da post görüyorsunuzdur. Özellikle de ChatGPT ile beraber AI tarafındaki kripto para projelerinde de ciddi fiyat artışları oldu. Ve AI aynı zamanda da Metaverse'e de ciddi katkılar yapacak bir sistem olarak karşımıza çıkacak. Yani AI tarafındaki hype aynı zamanda da Metaverse'e ve belki burada yeni yeni yapay zeka karakterler olarak da karşımıza çıkacağı bir süreç yaşayacağız. O yüzden AI tarafındaki gelişmelerle Metaverse tarafındaki gelişmeler birbiriyle biraz paralel diyebiliriz. Ve burada açıklanan beklentilere göre Metaverse piyasasının, buradaki sektörün 2030'da 1.3 trilyon dolara ulaşacağı yönünde. Ama geri dönüp baktığımda 1.3 trilyon dolarlık bir beklenti varken toplam piyasanın, kripto para piyasasının büyüklüğü şu anda 1 trilyon dolar ve Metaverse tarafına baktığınızda bu çok daha sınırlı kalıyor. Burada da hemen detaylarına bakalım. 9.4 milyar dolar, yani burada çok büyük bir büyümeyi bekleyen alan var. Tabii şu andaki Metaverse projelerine baktığınızda ne kadar yeterli oldukları tartışılır. Decentraland'e girip deneyenleriniz varsa biriyle karşılaşmanız çok uzun zamanlar alıyor. Aynı zamanda geçen ay çıkan haberler vardı. Decentraland'de günlük kullanıcı sayılarıyla ilgili olarak 30'lar civarlarında olduğuna dair haberler çıkmıştı. Decentraland sonrasında açıklama yaptı. Doğru yerden bakmamışsınız diyerek ve şu anda günlük kullanıcı sayıları 6000'de.
Ama yine de şurada bakalım hemen Decentraland'in piyasa büyüklüğüne baktığınızda 1.4 milyar dolarlık bir piyasa büyüklüğü, günlük kullanıcı sayısı 6000 olduğu düşünülürse oldukça yüksek kalıyor. Yani burası hala spekülatif trendle fiyatlanan bir piyasa olsa dahi Apple'ın bu tarafta atacağı adımlar diğer firmaların olduğu gibi Microsoft'ta yapmıştı daha önce, yine yükseliş göstermişti ve Meta'nın da açıklanan bu bilançosunda faydası olduğunu gördük. Buradaki entegrasyonlar Metaverse tarafındaki projeleri bence yukarıya taşımaya devam edecek ama hala burada yeterince güçlü Metaverse tarafında bir proje olduğunu söylemek için erken, daha kat edilmesi gereken çok fazla şey var. Ama yapay zekanın da bu tarafa entegrasyonuyla Metaverse tarafındaki hype önümüzdeki süreçte de devam edeceğe benziyor. Evet, bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.